Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun değerli canlar. Soğanı şöyle bir güzel haşladım. Ve içine azıcık tuz katıyorum. Karabiberini katıyorum. Şöyle. Değerli canlar. Kırmızı biberini katıyorum. Şöyle. Bunu şimdi gözleme yapacağım kıymayla birlikte. Önce soğanı güzel güneyle haşladım. Çünkü kıymanın içinde bu bir şey olmasın diye yufkayla birlikte yapacağım. Çok da güzel oluyor değerli gönül dostları. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir bardak süt. Yani evinizde varsa böyle hazır süt de olabilir. Şöyle. 2 tane de yumurta. Şöyle. Değerli gönül dostları. Şöyle. Güzel yine onu çırpacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Çok az da zeytinyağı, sıvı yağ yani. Çok az bir şey de sıvı yağ koyuyorum içine. Çok az bir şey. Şimdi bunun hepsini şöyle karıştırıyorum. Soğanımı haşlamıştım, gördünüz. Bir parça kıymam var. Hazır yufka aldım. Kendim açmadım. Şöyle yufkanın içine koyacağım. Nasıl pişirdiğimi de size göstereceğim. Şimdi bunu şöyle karıştırdığım şeyleri sütle birlikte, süt, yumurta karıştırıp şöyle koyuyorum. Şöyle. Değerli gönül dostları. Şöyle bir fırça yardımıyla da iyice süreceğim her tarafını. Fırça yardımıyla şöyle her tarafını süreceğim.
Şimdi bunu bir tarafını katını şöylecik örteceğim. Değerli gönül dostları. Evet. Şöyle. Bunun üstüne şimdi soğanı koyacağım. Arkadaşlar tavamın altını bir güzel yine yaktım. Şimdi soğanlarımı şöyle koyuyorum. Şöyle bol gineli. Üstüne güzel gineli kıymalarını da koyacağım. Bol kıymalı, soğanlı. Şöyle. Evet değerli canlar, biraz dolaba koymuştum. Biraz zor alınıyor. Şöyle bol kıymalı gözlememiz hazır. Şimdi bir güzel gidelim. Şunun üstünü örttüm. Şöyle. Önce şu tarafı örtelim. Sonra bu tarafı örtelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim deyip koydum. Evet. Heh. Şimdi ikinci tavamı yerleştiriyorum. İkinci yufkamı. Yufkalar da büyük ya. Onun için çok da güzel oluyor. Şimdi bu da kızartmaya hazır. Aynı şeyi bunda da yapacağım. Aynısını buna da aynısını yapacağım böyle. Şöyle. Şimdi şöyle yapıyorum.
Bak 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 nasıl güzel olmuş bak. Hop. Evet. Heh. Yağlı neyde değil yani.
Bu akşam bir şeye gidelim.